Merhaba, ben Ümit. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yine maalesef bu videoda sadece sesim ve oyunun görüntüsü olacak. Kendi görüntüm yine yok. Çünkü hala henüz o kadar zengin ve tanınmış bir YouTuber olamadık. Azıcık aşımız, kaygısız başımızla yola devam ediyoruz. Bu hafta yine oyun videosu çekmemin sebebi havanın yine buz gibi olup aşağının yine video çekilemeyecek kadar soğuk olması. Şimdi arkadaşlar normal modda oynayacağım. Sıralı modda oynamayacağım. Çünkü sıralı modda oynadığım zaman oyunları genelde kaybettiğim için diğer arkadaşlar da bundan nasiplerini alıyor ve başkalarına zarar vermek istemiyorum. Bu yüzden normal modda oyunculara karşı oynayacağım. Oyun bul diyorum. Bakalım bu sefer bir galibiyet elde edebilecek miyiz? Benim için dua edin ve oyunun sonunda bu sefer galibiyetle çıkalım. Ne oynayacağıma henüz karar vermedim ve şu an basarken karar verdim. Ashley miydi? Ne? Onu oynayayım bu sefer. Uzaktan e, saldıran bir karakter olsun. Uzaktan uzaktan kaça kaça oynayayım. Ashe. Böyle mi okunuyordur acaba? Kesinlikle değil mi?
Tüm dünya tek oka bağlı.
Tüm dünya tek oka bağlıymış. Vallahi benim okuma bağlıysa sıçtı dünya. Oo, altta bir tane kırmızı var. Sen ne ara gittin oraya ya bizim adam? Bence orman kesmelisin.
Hazır ol. Karşında buzdoğan var.
Değil mi?
Başla. Geri çekil.
Hmm. Bakın şunu bastığım zaman böyle çok çoklu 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 şey atıyorum. Ok.
Orta kule saldırı altında.
Keşke gidip e, orman kessen
Üst kule saldırı
Yay benim
arkadaşım.
altında.
suretim. Ben oyum. O da ben. Çabuk saldır.
İlk kan döküldü.
Ha, öyle ağzına vururlar işte.
Takımından biri katledildi.
Gerzek. Ne işin var orada? Bu benden kötü oynayan birisi işte arkadaşlar,
Amacından
Orta
gördüğünüz gibi.
asla sapma.
kule saldırı altında.
Freljord'u birleştireceğiz.
Rakip katledildi.
Ay, yanlış yere gidiyor.
Oklarım hedefini bulur.
Alabilir miyim diye düşünüyorum ama alamam herhalde. Ne dersin?
Hedefi bul. Yay benim suretim.
Uuu, beni yavaşladı.
Ben oyum. O da ben.
Takımından biri katledildi.
Hmm, seni pislik.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Rakip katledildi.
Amacından asla sapma.
Kaç. Kaç. Ne olur kaç. Öl.
Bir rakibi katletti.
Ah! İşte ya.
Rakip katledildi.
Canını okudum seni sürtük.
Freljord'a yaraşır bir dövüş.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Başla.
Hemen canımızı iyileştirmeye gidelim.
Takımından biri katledildi.
Şuradan da şunları alalım.
Geri çekil.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Bu sefer orta kuleye gidiyorum. Değişiklik olsun.
Orta kule saldırı altında.
Orta kule saldırı altındaymış zaten. Bir orta kuleyi şettirelim.
Çabuk saldır.
Ne oldu, öpemedin mi beni pislik?
Rakip aman vermiyor.
Hedefi bul. Yay benim suretim. Ben oyum.
Hemen orta kuleye doğru gidiyorum desteğe bakalım.
Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Üst kuleye mi geçsem acaba?
Alt kule saldırı altında.
Avarosa bana yol göster. Amacından asla sapma.
Bir rakibi katletti.
Aldım onu.
Başla. Geri çekil.
<laughs> Şekerim ya canım. Şey olmayınca, sıralı olmayınca buradaki arkadaşlar da çok iyi oynayamadığı için yenebiliyorum galiba.
Yay benim suretim. Ben oyum.
Umarım bu oyunu galibiyetle alacağız arkadaşlar.
O da ben.
Rakip durdurulamıyor.
Yürüyebilirsem bir de.
Üst kule saldırı altında.
Bu arada telefonumda da benim bir sorun var. Yani kendi kendine ekrana dokunuyor falan. Dokunmatiğinde bir gariplik var. O yüzden sıkıntı yaşıyorum oynarken de.
Avarosa bana yol göster.
Hadi bakalım şuradakini alabilecek miyiz?
Orta kule saldırı altında.
Şuradan.
Gerçek buzla karşılaş.
Oo dostum ne yapıyorsun ya?
Ölümle
Hemen kaçarım. Seni gibi küçük maymun.
Orta kule saldırı altında.
Çabuk saldır.
Aldım galiba onu, ne dersin?
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Ben mi aldım, o beni aldı. Kim beni aldı? Kim kimi aldı? Ben mi vurdum, o mu vurdu?
Ben ıskalamam.
Üst kule saldırı altında.
Asist yapmışımdır en kötü canım.
Rakip seriye bağladı.
Çabuk saldır.
Geri çek, geri çekil.
Saldır. Amacından asla sapma.
Üst kule saldırı altında.
Çabuk saldır.
Rakip katledildi.
Freljord'u birleştireceğiz.
Kule yıkıldı.
Tamam, ondan atlattık. O da gitti. Güzel gidiyor sanki şu anlık. Kaç kere öldürdük? He. İki kere ölmüşüm, iki kere öldürmüşüm, iki kere de asist yapmışım. Çok böyle eş bir şey olmuş.
Orta kule saldırı altında.
Karşı takım ileride ama. Yine sanırım bir mağlubiyet geliyor. Bir türlü galibiyet alamadık bu oyunlarda. Ne zaman galibiyet alacağız merak ediyorum.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim. Sağ sapma. Çabuk saldır.
Alt kule saldırı altında.
Bize yol göster.
Geber be pislik.
Bir rakibi katlettin.
Oh.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Freljord'a yaklaşabilecekler. Bize yol göster. Oklarım hedefini bulur.
Bir rakibi katlettin.
Evet, onu temizledik arkadaşlar. Sonunda adam öldürebiliyoruz. <laughs>
Takımından biri katledildi.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Tehlike.
Çabuk saldır.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Klanlar da kabileler de bize katılacak.
Bunu kullanmama gerek kalmadı.
Avarosa bunu istiyor.
Zayıf noktanı buldum.
Şu. Hah.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Kaç. Kötü oldu bu. Kaç kaç olduk? beş öldürmüşüz. üç kere asist yapmışız, üç kere de ölmüşüz. Herhalde öyle. <laughs> Evet, üç kere öldüm.
Klanlar da kabileler de bize katılacak. Avarosa bunu istiyor. Karşında buz doğan var. Çabuk saldır.
Iy, beni kendine çekti pislik. İstemiyorum. Öpücük attı bana ya. Öpme beni, öpme öpme. Hiç hoşlaşmıyorum öpülmekten. Evet, dört, üç, iki, bir ve döndük geriye. Hemen oyunu buradan çeviriyorum.
Avarosa bana yol göster.
<laughs> Hadi buraya gel. Buraya gel, seni öldüreceğim. Oy. O beni öldürmesin. <laughs> Kes be.
Çabuk saldır.
Allah seni belanı vermesin. Geber.
Soğun insafını.
O ölmüyor. Niye canı gitmiyor bunun? Ne olur canı gitsin. Kaç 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 kaç. Gelme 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 gelme. Ya. <laughs> Hayvan gibi güçlendiler. Kendimi aşırı tebrik ediyorum.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Aşırı tebrik ediyorum. Hani normalde de böyle değil arkadaşlar. Normalde oyun falan alabiliyorum ben.
Ben ıskalamam.
Ee, yanlış anlaşılmasın. Bu kadar da beceriksiz değilim. Azıcık beceriksizim. Çok aşırı beceriksiz değilim yani.
Çabuk saldır.
Birazcık beceriksiz. Saldır saldır saldır. Al şu gerizekalıyı be. Al şunu bir kere de al be al be al be al be al be.
Yay benim silahım.
Ne olur al be.
Ben oyum. O da ben.
Ölmedin mi hala? Öldü mü? Ölmedi. Ben öldüm. Öl artık ya.
Asla sap.
Ah! Ben öldürmedim ama asist yaptım en azından. Olsun, o da bir şey. Biri geldi şimdi bu taraftan. Ha, öpücük çıkarı geldi.
Ben kalamam.
Valla bana öpücük möpücük atma. Hiç sevmem öpücüğü. Öpme sakın.
Freljord'u birleştireceğim.
Attım lan. Ay ama boşa gitti ya. Hep de mi boşa gider arkadaş ya insanın bir skill'i. Ya beni kendine çektin ama haksızlık bu ya. Öpme diyorum sana. Öpme öpme. Öpme. Kaç oldu? Kaç kere ölmüşüm? yedi kere mi öldüm? altı asist, asist miydi bu, ölüm müydü? <laughs> Hiç bilmiyorum. Ah, yenildik. Yenildik mi? Evet, yenildik. Bir an onların kulesi yıkıldı zannettim. Geçmiş olsun vatana millete. Bu oyunda hayırlısıyla <laughs> bitirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir oyundu. Muhteşem bir oyundu. Yanımdaki arkadaşlarımı e, tebrik ediyorum. Benim kadar kötü oynadıkları için. Ya belki benden iyi oynamıştırlar. Bilmiyorum ne kadar iyi oynadıklarını. Bakayım. Aa, vallahi şu kimmiş? Banga, helal olsun Banga'ya, çok iyi oynamış. En kötü oynayan hmm, Meister iyi miydi? Ne, o kötü oynamış. Vanadri. O benden de betermiş. Maşallah maşallah. Ondan sonra Didin. E iyi bari en kötüsü değilmişim. En kötüden e, üçüncüymüşüm. Sondan üçüncü. <laughs> Tabii ki de tekrar oyna değil. Ana menüye dön. Oo, canım yüzde beşin altındayken o skor mu almışım yüzde onun altındayken? Her neyse, okuduğum şeyi de unuttum anda. Evet arkadaşlar, bugünkü mağlubiyet videomuzun da sonuna geldik. Oyun videosunu demiyorum, mağlubiyet videosunun da sonuna geldik. Umarım bu yenilmelerim sizin çok hoşunuza gidiyordur. Aşık oluyorsunuzdur, bayılıyorsunuzdur. O yüzden bu videoyu beğeniyorsunuzdur. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve beni sevmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta yeni bir video ile görüşmek üzere. Ufak sürprizlerim olabilir bir dahaki hafta, haberiniz olsun. Bay bay.